Sevgili arkadaşlarım, harika bir çörek tarifi paylaştım. Hemen tarifime geçiyorum. Şöyle iki çay bardağı ılık su, bir çay bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu ve içerisine sadece bir çay kaşığı kuru maya ilave ettim. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyorum. Bu tarifimde beş su bardağı un kullandım ve bir tatlı kaşığından az fazla tuz ilave ediyorum. Ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuralım. Hamurun kıvamı yumuşacık olması gerekiyor. Hamurumu gelişigüzel kesiyorum. Daha sonra dört adet bezeler hazırlayacağım. Hamuru mayalandırmanıza, bekletmenize hiç gerek yok. Ama beze aldıktan sonra mutlaka on on beş dakika bekletmemiz gerekiyor. Üzerini mutlaka şöyle hava almayacak bir şekilde kapatalım. Evet, bezelerimiz dinlendi. Böyle biraz kendini bıraktı. Şimdi hamuru açmamız çok çok daha kolay olacak. Bezenin altını üstünü böyle bolca unluyorum. Sevgili arkadaşlarım, dört tane bezem vardı. Hepsini açıyorum. Şöyle tezgahımın bir kenarına alacağım. Bu şekilde inanın çok daha pratik olacak. Eğer daha çıtır bir çörek istiyorsanız hamurunuzu incecik açın. Yok birazcık da yumuşak olsun, çok çıtır olmasın diyorsanız bir tık da kalın açabilirsiniz. Ara katlarına sürmek için şöyle yüz elli gram tereyağını erittim. İçerisine sadece yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim sevgili arkadaşlarım. Bakın hamurun üzerine bolca döküyorum. Her tarifimde söylüyorum, sosunu azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Önemli olan şey katının belirgin olması için hamurun her tarafına değmesi gerekiyor. Daha sonra şöyle karşılıklı bir şekilde katladım. Yine birazcık sostan süreceğim. Ve birazcık içerisinde beyaz peynir ilave ettim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Biraz kaşar peynir de ekleyebilirsiniz. Bence daha çok yani lezzetine lezzet katarsınız. Bakın bu şekilde sarıyorum sevgili arkadaşlarım. Diğer hamurlarımı da aynı şekli verdikten sonra şöyle birazcık dinlendirdim. İnanın şeklini vermek bu kadar kolay sevgili arkadaşlarım. Bakın şöyle birleştiriyorum. Elimle üzerine bastırarak bütün hamurlarımı açıyorum. Burada biraz da dinlenmiş oluyor. Burada kendini bırakmış oluyor zaten ilk bastırdığım hamurdan. Şöyle e, tepsimin içerisine alıyorum. Dilerseniz yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Yüzeyine sadece yumurta sarısı kullandım. Sevgili arkadaşlarım, çok fazla kuru maya olmadığı için bekletmenize gerek yok. Yine de bir on on beş dakika bekletirseniz e, olabilir. Ama bu kesinlikle mayalandırma süresi değil. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen yüz doksan derecelik fırında şöyle yirmi dakika kadar pişirdim. Ve bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Bence denenmeye değer bir tarif, ne dersiniz? Bakın böyle e, biraz çıtır bir lezzet oldu. Daha yumuşak olsun diyorsanız dediğim gibi bir tık kalın açabilirsiniz veya birazcık kuru mayayı çoğaltabilirsiniz. Ve çöreklerimiz son hali de bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyetler olsun. Allah'a emanet olun.